Bugün sizlerle birlikte bugünün saat kaçı? Saat 9 arkadaşlar. Saat 7 8 ya da yani bilmiyorum, tam bakmadım. Neyse. Bakmadı, şu an üşünüyorum. Neyse. <clears throat> Şimdi ben bunun ikinci garip olaylar bölümünün ikinci bölümünü yarısını, fragmanını şu an çekeceğim. Çünkü çok ben şu an olaylar yaptım evini falan şöyle. Fakirler dediğim gibi birinci bölümü izlemeyenler hemen izlesin. Olayı anlatayım. Kız zehirli mantarı yerken kadın durdurup parasını alacaktı ki zehirli mantarı yedi ve ölüyor şuradan. Şu oğlum. Annesi hemen geliyor. Kız sinirleniyor ambulansı aradığında bu kız çocuk ona bağırıyor. O yüzden ona kızdı. Yani o yüzden arkadaşlar ikinci bölümü şimdi ayarlayın. Saat yarın saat 18'i 53 geçe 18'e evet 53 geçe başlıyor. Başlayacak yani. Canlı yayın yapmayacağım. Sadece 18.23'te 60 o videoyu göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden şimdi ben bu olayı anlatmak istedim arkadaşlar. Bu kadın ölüyor. Şimdi bunun yerine şu yazacak. Rıp mıydı? Rıp. Pardon. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şöyle. Rıp yazacak. Şimdi onu da hemen koyacağım. Koyayım arkadaşlar. O kadının yerine rıp yazan bir taş göreceksiniz. Yani ölülerin başını konulan. Arkadaşlar mezar taşını bulamadım. O yüzden onun yerine şöyle bir iskelet koydum. Sonra tek tek çiçekleri verecekler. Hatta bu sahneyi de çekeyim size. <laughs> İyi bir kadındın. Oyun oynayalım mı? Şşt. Sanıyorum. Yabancılarla konuşma. Anneciğim. Anne. Huzur içinde ya. Oraya sakın çıkma canım. Oraya sakın çıkma canım. Orada annenin ölüsü var. Tam altına.
<laughs> Çıkacağım üstüne. Şu kenarlara çık o zaman. Bu kadar arkadaşlar. Yarın saat yazıyorum arkadaşlar. Aklınıza tutun veya bir kenara yazın. Yarın saat 18'i 53 geçe. Evet. Şimdi o kırmızı kalem. Durun. 18, bakın daha belirgin olsun diye yazıyorum. Ya yarın saat 18'e 53 gece arkadaşlar. Unutmayın. Bu saatte video gelecek arkadaşlar. Ve kesinlikle ama kesinlikle yarın. Yarın kesinlikle olacak arkadaşlar. Hiç bir geç kalabilir. Bunu söyleyeyim ama ben belirli bir saat verdim. O saatte gelebilir. Gelmeyebilir. Gelmezse şaşırmayın. Niye gelmedi bu saati verdi falan demeyin. Çünkü işim çıkabilir. Bugün çünkü yarın avcılara falan çıkabilirim. O yüzden ama elbette yarın gelecek arkadaşlar. Sizi seviyorum. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. O zaman arkadaşlar tam bu anı tekrardan canlandıracağız. Arkadaşlar sizi seviyorum. Görüşürüz.